Ana hani bir göster bakalım şu fındığın durumuna bakalım ana. Sevgili dostlar merhabalar. Evet şu anda da fındık bahçesindeyiz. Annem ile birlikteyiz. Sevgili dostlar gerçekten Allah vermiş. Yaradana binlerce kez şükür olsun. Evet annem daha fazla buraya gelini olalı. Belki 65 yıl falan var. Orada yanlış söyledi biraz önce. Evet şu anda annem bize fındık bahçesindeki olan fındığı gösterecek. Bir göstersen ana bakalım ne kadar fındık var diye dalda. Bir dalı bir tut bakayım dalı.
Şimdi mi?
Ha göster bakalım bir bakalım ne kadar fındık varmış bu sene. Evet arkadaşlar annem yaklaşık 85 yaşında.
Aha.
Maşallah evet Allah vermiş yaradana binlerce kez şükür.
Aha.
Bizim gibi benim gibi ben kendime söylüyorum. Günahkar kullarına vermiş. Gerçekten Allah'a bin şükür olsun İnşallah herhangi bir fındığın başına bir sıkıntı gelmeden inşallah toplamak da nasip olur. Sevgili dostlar fındık ağacı bu şekilde böyle bu yüksekliği yaklaşık böyle görmüş olduğunuz gibi sizin için görsellemeye çalışıyorum. Sevgili dostlar fındığın toplanmasına yaklaşık 1,5 ay gibi bir zaman var. 1,5 ay, 2 ay gibi. Bakın burası Fatsa'dan yaklaşık 65-70 kilometre yukarıda, Korgan'a 15 kilometre bir mevki, bir lokasyon. Evet, fındık bahçesini merak eden kardeşlerimiz için böyle gösterelim. Böyle sıra sıra da oluyor. Biraz bizimkinin sıraları karışık ama normalde çok düzgün bir sıra oluyor yeni dikimlerde. Ama fındık gerçekten çok meşakkatli, çok masraflı ve çok emek isteyen bir ürün ve yılda bir kez olan bir ürün. Sevgili dostlar, Karadeniz'den tüm gönül dostlarına sevgi ve saygılarımı gönderiyorum öncelikle.
Sen bir yandan doğru git yürü.
Evet sevgili dostlar, sizlerle birlikte böyle Karadeniz'i, güzel manzarasını seyrediyoruz. Bakın karşıda bir bölümü gözüküyor. Yukarı Kospınar, aşağı Kospınar ve böyle kamerayı biraz çevirdiğimizde tam olarak da gözükmüyor ama Başköy, Dıralıköy gibi, Tatarcık gibi köyler var. Evet bu da annem. Az önce de konuştu zaten, duydunuz. Beraber fındık bahçesindeyiz annemle. Sevgili dostlar, sizin için böyle görüntülemeye çalışıyorum fındık bahçesini merak eden.
Sen şu bir yandan doğru git yürü.
Tamam, tamam.
Ben gidiyorum.
Tamam ana, gidiyorum.
Namaz kılıyorum evde.
Tamam, Allah kabul etsin anne. Allah yolunu açık etsin.
Yürü.
Tamam ana.
Evet, annemi de uğurladık sevgili dostlar. Efendim? Tamam. Neyi? Tamam. Evet. Sevgili dostlar, Karadeniz'den tüm gönül dostlarına, tüm kalbinde gönlünde güzellik olan tüm herkese selam olsun. Gerçekten en kalbi duygularımla. Sevgili dostlar, gerçekten Karadeniz'i emin olun kaydetmeye video yetmez.